Süper Lig temsilcisi Altay'da bu sezon başında altyapıdan profesyonel olan Cem Özgener, A takım forması ile ilk maçına dün Ziraat Türkiye Kupası'nda Belediye Derinspor karşısında çıktı. Cem, İzmir'in ve Altay camiasının önde gelen ailelerinden Özgener ailesine büyük gurur yaşattı. Siyah-beyazlı kulüpte başkanlık ve Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı görevini üstlenen merhum Esin Özgener'in torunu, Altay'ın ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun eski başkanlarından, İzmir Ticaret Odası Başkanı Mahmut Özgener'in küçük oğlu olan on yedi yaşındaki Cem, altmış iki N C I dakikada Deniz Kadah'ın yerine oyuna alınarak ilk heyecanını yaşadı. Alt yaş gruplarında ay yıldızlı milli formayı da terleten genç orta saha oyuncusu, Altay'ın U on üç takımında oynadığı iki bin on altı yılında A takım maçlarında top toplayıcı olarak saha kenarında görev almıştı. Bu sezon daha önce Süper Lig'de kadroya girmesine rağmen forma şansı bulamayan Cem, bu kez yeşil sahada hünerlerine sergileme fırsatı buldu. Genç yıldız adayına ilk formayı on sekiz yıl oynayıp futbolcu olarak ayrıldığı kulübe otuz sekiz yıl sonra geçen sezon teknik patron olarak dönen camianın sembol isimlerinden Mustafa Denizli'nin vermesi de ayrıca anlamlı oldu.